Merhaba arkadaşlar. Ee, bu ürün mısır patlatmaya yarıyormuş. Ben de bunu görüyordum ama hiç almayı düşünmemiştim. Daha sonradan baktım bir markete gelmişti. Fiyatı da gayet cüzi bir miktar, yedi buçuk T L'ye kadar da almaya karar verdim. Aldım ama nasıl yapacağımı bilmiyordum. Daha sonra araştırdım. İnternetten falan baktım. Bununla evini yakmaya kadar giden insanlar dahi olmuş. Ee, çok dikkatli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Asla ve asla ocağı şu şekilde koymuyoruz. Havadan tutuyoruz. Ama yapımı çok kolay. Bunun üzerinde ben bir kez kullandığım için ben de altına koydum. Biraz yanma durumları oldu. Ee, tuz ilavesi, yağ ilavesi yapmayın diyor. Bu şekilde yaptığımda, e, çok yavan bir tat oldu. E, sonradan tuz hiç yakışmadı. Ben de çok az yağ ve bir tuz koymayı, e, deneyerek yaptım. Gayet de iyi oldu. Yine aynı şekilde şurada mısırlarım var gördüğünüz gibi. iki yemek kaşığı koydum ben. İçine şöyle döküyorum. Daha sonra şöyle, şöyle çok az bir sıvı yağ damlatıyorum şuradan. Çok az. Karıştırıyorum. Çok az da şuraya tuz, kaşık almamışım. Çok az bir tuz sepeliyorum. Kapağını kapatıyorum şuradan. Biraz çeviriyorum. Karışmasını sağlıyorum. Ocağınızın harlı en yüksek durumda yakıyoruz. Yakamadım. Evet, en yükseğini aldık. Şu şekilde arkadaşlar. Hiçbir şekilde temas ettirmiyoruz. Şöyle sürekli sallayarak böyle ısınmasını bekliyoruz. Altı ısındıktan sonra patlamaya başlıyor. Şöyle sürekli şöyle sürekli bekliyoruz. Isındıkça ısındıkça mısırlarımız patlamaya başlayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mısırlarımız duman çıkıyor şu an. Patlamaya başladı. Sürekli bu şekilde üzerinde sallaya sallaya bu işlemi bitiriyoruz. Evet, patlama sesleri şu an duyulmaya başladı. Ocağı asla değdirmiyoruz. Havadan, ısısıyla. Patlamıyor diye bırakmayın. Tam ısındığında patlamaya başlıyor. Şöyle yukarıdan tutuyorum. Isındığı zaman zaten ocaktan bile alsanız şu şekilde patlaması devam ediyor. Ben arada tutuyorum tekrar altına. Daha güvenli olduğunu düşünüyorum. Gayet de güzel patlıyor. Sesler muhteşem.
Sıcaklığıyla da patlıyor zaten. Evet. Artık ocağımızı kapatıp zaten bitti. Kendi sıcaklığıyla patlayanları bekleyeceğiz. Kalmadı zannedersem. Evet arkadaşlar, şimdi çocuklarımın mısır kovalarını koyacağız. Biraz biraz sıcak oluyor. Yavaşça açıp şöyle. Evet, koyması çok kolay. Bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi akşamlar.